Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Luna Coin üzerine konuşacağız. Kripto piyasasında genel bir hareketlenme var, onları inceleyeceğiz. Luna Classic yakımlarında önemli gelişmeler var ve Terra'nın yeni bir borsası yayınlandı. Bunu inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup bildirimleri açarak önemli gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz. Anlatacaklarımın hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Luna Classic'e bakacak olursak arkadaşlar, Luna Classic dört sıfır elli beş ve dört sıfır altmış değerlerinde yanal, yatay kanalda devam ediyor diyebiliriz. Fiyatlar artış çıkışlarla dalgalı bir şekilde devam ediyor. Yakımlar Luna Classic'te devam etse de fiyata çok fazla bir olumlu etkisi yok diyebiliriz şu anda. Uzun vadede bu etkilerini gösterebilir ve yakım miktarı arttığında bu değerlerin daha da arttığını görebiliriz. Yeni Luna'ya bakacak olursak da yeni Luna da iki dolarlara yakın değerlerde yatay kanalda devam ediyor. altı, saat altı civarlarında bir çöküş görüyoruz. Ardından yükselerek çöküş yaptığı değerlere tekrardan ulaştı diyebiliriz. Luna Classic'te arkadaşlar ve yeni Luna'da genel olarak açılan davalar, soruşturmalar ve Terra Luna'ya olan güvensizlikten dolayı yatırımcıların çoğunun Shiba'ya geçtiğini görüyoruz arkadaşlar. Bu nedenle de Shiba'nın fiyatında artışlar görüyoruz ve balinalarında Shiba'ya yatırımlarının mevcut olduğunu görüyoruz. Bildiğiniz üzere Shiba sıfırı silip dört sıfır bir değer dolar değerlerine ulaşmış durumda ve alım satımlarının çok çok fazla seviyeye ulaştığını görüyoruz. Shiba'ya yatırımların çok olduğunu görüyoruz. Önceki videolarda da bahsettiğim gibi Shiba'nın ilerleyen süreçlerde çok iyi değerlere gelebileceğini söyleyen çok fazla analizci var diyebiliriz sizlere. Bitcoin'e bakacak olursak da arkadaşlar, Binance'in açıklamasından sonra Bitcoin'de bir yükseliş görüyoruz. yirmi bir bin bandına kadar ulaşmış durumda. yirmi bin bandından yirmi bir bin bandına direkt doğrusal bir artış görüyoruz burada. Binance'in altmış bin dolarlara kadar tekrar ulaşabileceğini, ardından yüz bin dolarları aşabileceği açıklamaları var uzun vadede. Bundan sonra Binance'in açıklamasından sonra Bitcoin'de de bir artış söz konusu diyebiliriz arkadaşlar. Twitter'a geçecek olursak LuncDAO bildiğiniz üzere yakımların sahibi LuncDAO e, Kore'de bir haber kanalına çıktığını açıklıyor arkadaşlar. Şöyle çevirecek olursak gördüğünüz üzere burada haber kanalında da açıklamalarında da mevcut LuncDAO ismi. E, Busan'da haberlerdeydik. Yeni D A O Dukuo'nun terasının neden neden olduğu mali yakımı onarmak için çalışmayı hedefliyor. Lunc yanmasıyla ilgili haberler hızla yayılıyor diye de ekstra eklemiş. Bildiğiniz üzere milyon bandında yakımları gerçekleştiriyor LuncDAO. Bu da Kore'de de haberleri çıkması olumlu haber diyebiliriz. Ee, yanı, yanmaların bu kadar duyulması bizim için olumlu haber, Luna severler için olumlu haber diyebiliriz. Ardından Terraform'un e, yeni bir borsası çıktı arkadaşlar. Burada T F M'nin Twitter sitesinde girip inceleyebilirsiniz bunu. Yeni bir borsa çıkardılar. Gördüğünüz üzere videolarda da ekstradan bahsediyor. Şöyle göstereyim size, grafikler mevcut. Ayrıyetten Luna bazında coinleri inceleyebileceğiniz bir bölme mevcut ve farklı farklı özellikleri mevcut durumda diyebiliriz. Yeni bir borsa çıkardı ve açıklamaları da şu yönde arkadaşlar, çevirecek olursak.
E, T F M gemileri zor zamanlarda bile acı ve belirsizlikle dolu bir ay boyunca T F M inşa etmeyi hiç bırakmadı. Entegrasyonu konusunda ilk olan Amiral gemisinin ticaret yanlısı D E X toplayıcıları protokolümüzü yayınlamaktan gurur duyuyoruz diye de açıklamaları var arkadaşlar. Borsayı yayınladılar diyebiliriz. Anlatacaklarım bu kadar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.